Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni ve değişik videoma daha beraberiz. Bugün arkadaşlar test videosuna beraberiz. O videoyu zaten bütün herkes biliyor. Bilmeyenler de açıklama kısmında tıklayıp her şey yapabilir. Yani eğlenceli bir site arkadaşlar. O videoda arkadaşlar çözeceğimiz şey Türkiye'de bakalım ruh ikizin nerede? Evet, bunu bulmaya çalışacağız. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Pat pat pat. Evet arkadaşlar, testimize geçeceğiz. Testimizi de zaten buradan görüyorsunuz. Ruh ikizin hangisi diye arkadaşlar. Tam ekran yaptım. Ama neyse, evet. İlk olarak cinsiyetin. Bize cinsiyetimizi soruyor. Cinsiyetim abi ne fark eder? Ne fark eder? Erkekiz abi. Herkesiz. Aç açına teste başlamayalım. Haydi yemek için birini seç. Vay, çiğ börek, İskender. Evet arkadaşlar. Başka var mı var? Etli ekmek, köfte, mantı döner, hamsi kuşu döner abi. Bak köfte de var. Döner ama. Dur abi ya. Bence. Çiğ börek. Abi hepsi çok güzel ama döner demek istiyorum, evet. Çünkü ben döneri fazla seviyorum. Boş zamanlarında sen. <laughs> Aza. Mangal tabii ki de, can sıkılır, ailemle vakit geçiririm. Kendimi doğaya vururum, yatar uyurum, oh, arkadaşlarla vakit geçiririm. Arkadaşlarımla vakit geçiririm. Dur la, boş zaman. Evet arkadaşlar, niye böyle giyindim? Çünkü onu diye o zaman benim her anım boş. <laughs> Tamam, bu hangi takım olduğunu öğrenmek istiyoruz bir de. Ben tabii ki Aslan Cimbom'um. Galatasaraylıyım abi. Hiç zaten, hiç abi. Daha başta yani. Takım daha başta, diğer takım tutmuyorum. Takım tutuyorum. Hangi müzik türü sana daha çok hitap ediyor? Türkiye moduna göre arabesk. Fark etmez abi, Karadeniz. Karadeniz abi çok efsane ya. Rap. Karadeniz müzikleri abi ya. Çok seviyorum, hasta kalıyorum abi. Pop falan filan boş ver, Karadeniz. Karadenizliyiz. Senin en büyük düşmanın hangi şehir? Nasıl yani? Benim hangi düşmanım derken?
Ne bileyim abi, benim düşmanım yok ki. Kimse benim düşmanım olmaz. Evet. Kimse benim düşmanım olmaz. Facebook'ta yapmakta en zevk aldığın şey nedir? Evet. Şehir bildirimi yapmak, arkadaşlarla muhabbet etmek, fotoğraf paylaşmak, eski sevgilimi sağlamak, ne? Stalkalamak, o ne lan? <laughs> Neyse. Birilerini arkadaşlıktan çıkarmak, bir şeyler yazmak. Arkadaşlarımla muhabbet etmek bana iyi geliyor. Trollük yapmak. Aynen aynen. Trollük yapmak. Aynen. Bak bunları görmedim. Giyim tarzını nasıl? Klasik, gösterişli, gündelik, faydacı, slash, rahat, olay, pratik. Klasik. Klasik severim ben. Senin hiç iyi daha sevgilin olmazsa olmaz özellik desek. Nazik olması, tutkulu olması, efendi hanımefendi olması, güzel yakışıklı olması, zengin olması, başarılı olması, çılgın olması, espri kısa, sıdık. Hayır abi ya, efendi hanımefendi olması. Öyle bir şey severim. Hanımefendi. Arkadaşlar odaya girip çıkıyorlar, ondan dolayı videoyu durduruyorum. Hanımefendi olması abi. Bence de hanımefendi olması. Bir dakika. Aşağı iniyoruz. 10 üzün içeriklen. Ya hadi anne ya.
Tarakları arıyorum.
Evet arkadaşlar. Hadi devam. Üzün içerilen hareketli bir şarkı seç. Dedik ya abi ya. <laughs> Dur. Hayatı tespih. Şarkı şarkı dur. Klasik hayır yanıyorum. Yeter ki olsun telli ait ettim. Klasik hayır işte abi ya. Son aralık bir kedi seç. <laughs> Abi efsane ya. Evet. Senin oyun dünyanın hem en çirkin hem de en güzel ama en çok en acayip yeri olan İstanbul'a ait. Çünkü sen çok aceledir bir insansın. Sürekli bir yere yetişmen gerekiyordur. Hep yoğunsun, hep meşgulsün, işkoliksin. Burası kesin ancak bunun yanında etmeyi de iyi bilirsin. Hep ucuzsun. Kısacası aynı hem nefret, ben nefret eden mi bir? <laughs> Hem de kan gibi tutulup sevdiğin İstanbul gibi bu şehir konusu silinmiş senin üstünde. Vay.
İstanbul çıktı. <laughs> İstanbul çıktı ya. Ben İstanbul, abi ben aceleci biri değilim ki. Ne aceleci? Biraz acele yapabilirim. Olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kısa bir video oldu biliyorum arkadaşlar. Ama bugün tam iki video, bir video gelebilir. Bundan sonra bir video, iki video. Hazırda videolarım var. Arkadaşlar onları çekebilirim arkadaşlar. Yorumlara da hangi oyunları bekliyorsunuz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Korku challenge'ı çekmemi çok istiyorsunuz ama arkadaşlar ona vakit bulamıyorum. Çekeceğim Allah bir gün arkadaşlar ama bilmiyorum ne zaman. Çekeceğiz işte. Kısa bir video arkadaşlar. Ön de aşağı kısımda linkini bulursunuz. Veyahut da bu karta tıklayarak da onun linkini bulabilirsiniz. Arkadaşlar link dediğim ya <laughs> oraya tıklayarak yapamazsınız. Aşağıya tıklayın. Hay Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ama çok iyi bakın. Bay bay. Dur lan, böyle video bitişi olur. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
İçim bulandı lan. Bu memelerini
Dur bayram okul bitirelim burada arkadaşlar.